Efendim mutlu akşamlar diliyoruz. Türkiye'nin saati işte 18.30'u gösteriyor. Biz de dop dolu yine bir gündemle karşınızdayız. Çok önemli haberlerle. Efendim 3 yaşındaki Yörük kızı Müslüme acaba nasıl öldü? İşte tüm Türkiye bu sorunun yanıtını merak ediyordu biliyorsunuz. Küçük kızın dedesi tutuklanmıştı ama neden cezaevine girdiği konusunda herhangi bir açıklama ortada yoktu. Konuyla ilgili ilk kez resmi bir ağızdan açıklama geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık efendim cinayet dedi.
Müslüme cinayetinde soruşturma ilerledikçe pek çok detay ortaya çıkmaya başladı. Yapılması gereken her türlü tedbiri, adımı atıyoruz.
Nasıl öldüğü bugüne kadar açıklanmadı. Müslüme'nin bir cinayete kurban gittiği ilk kez Bakan Derya Yanık tarafından dillendirildi.
Kamu davası açıldığında sorumlu ya da sorumlular kim çıkacaksa soruşturma devam ediyor. Dava açıldığında biz müdahil olacağız.
Samsun'da AK Parti Teşkilat Akademisi programına katılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yörük kızı Müslüme'nin annesinin ve kardeşlerinin koruma altına alındığını duyurdu.
Ailede anneyi, 4 kardeşi kurum korumasına aldık. 18 yaş altı 2 kız kardeş, 2 erkek kardeş ve anne olmak üzere süreci takip ediyoruz.
Bakan Yanık soruşturmayla ilgili pek çok detay ortaya çıkmaya başladı dedi, detayları vermedi.
Müslüme cinayetinde soruşturma ilerledikçe cinayetle ve ailenin durumuyla alakalı pek çok detay ortaya çıkmaya başladı. Detay vermeyeceğim. Olayın yan bir takım örüntüleri var. Orada da sorumlu ya da sorumlular, mağdur ya da mağdurlar, her kimse sorumlular hakkında hukuki süreç, mağdurlar hakkında korunma, psikososyal destek, her ne varsa bunları da eksiksiz yerine getireceğiz.